Akademi Direksiyon'un herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Ee, bugünkü adayımız Oğuzhan Bey ile birlikteyiz.
Sigorta, akü, e, motor suyu, silecek suyu, fren hidrolik yağı, motor bloğu, motor hava filtresi, radyatör burada,
Evet. Evet. Hı hı.
ee, yakıt filtresi, e, beyin motoru var.
Bu nedir?
E, yağ kontrol çubuğu, bir de yağ deposu var. Yağ deposu.
Tamamdır. Ee, aracımızı kapatalım. Kırmızı alana basıyoruz. Yavaş yavaş kapatıyoruz. Şimdi aracımıza geçebiliriz. Evet, başlayalım. Aracımıza bindik.
Hı hı.
Ee, önce koltuğumuzu ayarlamamız gerekiyor.
Tamam.
Koltuğumuzu ayarladıktan sonra debriyajı sonuna kadar basıyoruz. Ayağımız yetişiyor mu, yetişmiyor mu?
Yetişiyor hocam şu an.
Ayağımızın direksiyon kutusuna değmemesi gerekiyor.
Tamam, değmiyor şu an. Şu an gayet iyi basabiliyorum.
Tamam. Direksiyonu biraz daha kaldırabiliriz istersen. Şurada, şurada mandal var.
Onu bilmiyorum hocam.
Mandalı kaldır. Kendine göre ayarla. Ondan sonra tekrar geri kapat.
Tamam, şu an iyi.
Tamam. Şimdi koltuğumuzu ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Ben de takayım bu arada.
Taktım.
Emniyet kemerimizden sonra aynalarımızı. Aynalarımız e, aracımız çalışmadan ayarlanmıyor. Önce aracımızı çalıştıralım. Bir tık çevirsen yeterli. Kontağı açman yeterli.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam, aynaları iyi gibi hocam şu an.
Tamam. Dikiz aynamız arka camı net görebilecek şekilde ayarlıyoruz.
Onu da ayarlıyorum. Tamam şu an.
Şimdi göstergedeki ışıkları bana sayabilir misin?
Tabii e, fren işareti, e,
Evet. Ne fren ama?
el freni işareti, e, hız göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, devir saati, e, motor arıza ışığı, akü ışığı, e, yağ ışığı, e,
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
airbag ışığı. Evet.
Çok güzel. Şimdi sinyalleri gösterebilir miyiz?
Sinyaller bu sağ sinyal, bu sol sinyal, bu da dört sinyal.
Evet. Dört dört. Farlarımızı yakabilir miyiz?
E, gündüz farı, uzun farı.
Hı hı. Bir kere çevirdiğimiz zaman park lambalarını, iki kez çevirdiğimiz zaman farları yakıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Kendinize doğru çektiğiniz zaman bir kere sert bir şekilde bastırıp farlar açık bir şekilde. Açık.
Farlar açık bir şekilde.
Aynen. Açık bir şekilde bastırdığınız zaman e, uzunları yakıyor. Bir iki kere hafif bastırdığınız zaman da selektör yapıyor.
Hı hı. Tamam.
Cam sileceklerini gösterebilir misin?
Su atayım mı hocam?
Atın.
Tamam. Bu şekilde su atıyoruz.
Kend anlat. Kendine doğru çektiğin zaman.
Evet, kendime kendime doğru çekiyorum, bu şekilde su atıyor.
Evet.
Tek bir kere çevirdiğim zaman e, yavaş.
Kaç kademe?
üç kademe. Tek bir kere çevirdiğim zaman yavaş, orta ve hızlı.
Evet. Evet. Süper. Arka sileceği çalıştırabilir miyiz?
Arka sileceği de e, yukarı doğru iterek
Geriye doğru bastırarak.
Geriye doğru bastırarak.
Ön tarafa bastırdığın zaman ön tarafa, arka tarafa aşağı doğru bastırdığın zaman arka tarafa ışık veriyor.
Ha. Şöyle mi? Tamam, tamam, oradan. Tamam.
O yan taraftan ne yapıyorduk?
Tamam, böyle de çalıştırıyoruz arkasını.
Cam sileceklerini çalıştırıyoruz.
Evet.
Süper.
Şunu da açıyorum.
Şimdi aracımızı çalıştırabilir miyiz? Tamam.
Tamam.
Şimdi debriyaja basıp aracımızı boşa alıyoruz. Aracımız şu anda boşta. Kontağı bir kere çevirdikten sonra lambaların sönmesini bekliyoruz. Lambalar söndükten sonra marşımıza basabiliriz. Tamam, süper. Şimdi öncelikle ilk kalkış yapacağız.
Tamam.
El frenimizi indirdik. Önce bir dur kalk yapıyoruz.
Hı hı.
Bir iki kere. Yarım debriyaj, hafif bir şekilde gaz veriyoruz. Şimdi debriyaja basıp tekrardan frene basmamız gerekiyor durabilmemiz için. Tamam, süper. Devam edelim. Bir kez daha yapalım. Tekrar debriyaja basıp durabildim. Tamam, süper. Şimdi sol sinyalimizi verip yavaş yavaş yola doğru çıkabiliriz. Aynamızı kontrollü bir şekilde.
Aynayı kontrol ediyorum.
Arkamızda kimse yoksa çıkalım.
Hayır yok.
Şimdi eğitim alanından e, çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. Sağa doğru yanaşalım. Bu noktaya geldiğimiz zaman ani frenimiz olacak. Sarı alanın içerisinde ani fren yapacağız. Çok fazla hız yapmadan hafif bir şekilde olmaz. Bir kez daha yapalım. Tamam. Tamam. Şimdi buradan çıkarken sol sinyalimizi veriyoruz. Önce bize ayrılan şeritten hızlanıyoruz. Ayrıl, ayrıldıktan sonra sol tarafımız müsait ise sol tarafa doğru yavaş yavaş çıkabiliriz. Önce bu şeritte hızlanalım biraz.
Şu an boş.
Evet. Sınavda hız limitimiz kaçtı?
otuz.
otuz, maksimum otuz beş kilometre hızı geçmiyoruz.
Tamam hocam.
İleride kırmızı ışıklarımız var. Kırmızı ışıklara geldiğimiz zaman ne yapıyorduk?
Ee, yavaşlıyoruz. Ardından birinci vitesi alıyoruz.
Evet. Debriyaja basıyoruz. Minik minik basıyoruz. Ara ara. Arabanın dibine tam gelip de ani fren yapmadan.
Hı hı.
Şimdi birinci vites alıp tekrar kalkışımızı yapıyoruz. Birazcık hızlandıktan sonra iki atıyoruz.
Virajlardan dönerken sadece gazdan ayağımızı çekmemiz yeterli. Eğer çok hızlı isek. E, kesinlikle kamyon, tır vesaire, minibüs bunlarla aynı viraja geçmiyoruz. Eğer önde biz isek basıp geçiyoruz. Eğer arkada ise onların geçmesine müsaade ediyoruz. E, sollama yapacağımız zaman yan aynalarımıza en fazla ikişer saniyeden fazla bakmıyoruz. İkişer saniyede hemen bakıp kafamızı çeviriyoruz. Tekrar sollama yaparken önce e, solumuzdaki gelen aracı bize yakınlık mesafesini dikiz aynamız gösterecek. Dikiz aynamızdan aracı görmüyor isek ama sol aynamızda gözüküyor, dikiz aracın aynasında görmüyorsak sollamaya girmiyoruz.
Anladım.
Yakınlık mesafesini dikiz aynan daha iyi bakıyor. Mesela örneğin şu an yan taraftan gelen aracın mesafesi sana ne kadar şu an? Sollayabilir misin peki?
Şu an sollayabilirim. Arka aynada gözüküyor. Şimdi dikiz aynasında gözüküyor.
Aynen. Şimdi sağ sinyalimizi veriyoruz. Süper. Şimdi buradan karşı şeride geçmek için aracımızı biraz daha kaydır. Öne doğru baksın.
Hı hı.
Sal biraz daha. Şimdi burada sol sinyalimizi veriyoruz. Önce sol tarafımızı kontrol ediyoruz. Yolun ortasına geçene kadar sol tarafımıza bakıyoruz. Yolun ortasına geçtikten sonra sağ tarafımızı kontrol ediyoruz.
Tamam.
Şu an kimse gelmiyor. Beyaz araçtan sonra geçebiliriz. Şimdi sağ sinyalimizi aşağı sol sinyalimizi yanıyor.
Sol sinyalimizi verdim.
Sağ tarafımıza bakıyoruz. Kimse gelmiyorsa geçebilir. Hemen kendimizi sağ şeridimize attık. Biraz daha hızlanıp ikinci şeride atabiliriz. Şimdi sol sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş çok fazla öne tekletmeden, çok fazla kaldırımdan ayrılmadan yavaş yavaş kavşağı bitirdikten sonra sağ tarafımızı kontrollü bir şekilde çıkıyoruz. Kavşağı bitirene kadar <clears throat> sol sinyalimizi kapatmıyoruz. Bitirdikten sonra sağ, aynen sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Burada mı hocam?
Tekrar sağımızı kontrollü bir şekilde. Evet, şimdi paralel park videosu yapacağız. Paralel park videosunda e, Oğuzhan Bey önümüzdeki dubalarla aramıza bir insan mesafesini bıraktıktan sonra en soldaki dubayı alamayıp <laughs> En soldaki dubayı arabanın e, arka cam köşesine. Bizde kelebek cam olmadığı için arka camın köşesine tam çaprazdan ayarlayacak şekilde geliyoruz. Şimdi ilk hamlemizi yapacağız. Oğuzhan Bey, ilk hamle yapalım şimdi. Tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptıktan sonra sol aynamızdan arka taraftaki dubayı görmemiz lazım. Arka taraftaki dubayı geliyoruz. Şimdi ikinci hamlemiz olan artık son hamlemizi yapıp içeriye giriyoruz. İki tekerimizin sarı çizginin üzerinde olabilmesi lazım. Öndeki duba ile arkadaki duba mesafelerimizin çok iyi olması gerek. Evet, şu anda mesafemiz oldu. Öndeki dubayla mesafemiz de çok iyi. Şimdi paralel parkımız bitti. L parka doğru geçiyoruz arkadaşlar. Ee, buradan çıkarken öndeki dubayı aynamız geçtikten sonra kıvırmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş yola doğru çıkabiliriz. Şimdi L park alanına doğru gidiyoruz. İleride bir L park yapacağız. Çıkalım yavaş yavaş, müsait şu anda. Bunu da geçelim. L parka da giriş yaparken önce ortalıyoruz biraz daha yolu. İçeri doğru girerken sağ sinyalimize, girdikten sonra da dörtlerimizi yakıyoruz. Evet. Yolu ortaladık. En öndeki dubayı. Evet, şu anda L park alanındayız. L park alanında e, ilk olan hamlemiz e, arabamız, aracımızı ortaladık. En öndeki dubayı aracımızı ön taraftaki e, alt çizimden camla ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra şimdi ilk hamlemizi yapacağız. Yap ilk hamleni. İlk hamlemizi tam sağa yapıyoruz. Aracımızın önü karşı çizgine kadar, tam dönene kadar içeri giriyoruz. Aracımız düz olduktan sonra bir buçuk tur toparlıyoruz. Şimdi düz bir şekilde geri geliyoruz. Buradan çıkarken öndeki e, en öndeki dubamızı aynamız geçene kadar, aynamız geçtikten sonra kıvırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar.